Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşler, Envarul Aşık'ın kitabında dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Hak Teala imanı yaratınca iman, ey Rabbim beni kuvvetlendir dedi. Hak Teala da imanı güzel ahlak ve cömertlikle kuvvetlendirdi. Hak Teala küfrü yaratınca da küfür, ey Rabbim beni kuvvetlendir dedi. Hak Teala da küfrü, cimrilik, kötü ahlak ve fesatla kuvvetlendirdi. Demek ki cimrilik, kötü ahlak, fesat küfrün alametleri. Hak Teala Hazretleri şöyle buyurdu. Ben padişahlar padişahıyım ve padişahların gönlü benim elimdedir. Şayet ben bir kavimden razı olursam padişahların gönlünü onlara yumuşak edip kerem ve lütuflarda bulunurum. Bir kavimden razı olmadığım zaman padişahların gönlünü onlara katı edip zahmetler veririm. Eğer nefisleriyle meşgul olmazlar, padişahların kulluğu ile meşgul olurlar, öyleyse ey kullarım bana gelin, onların gönlünü sizin üzerinize şefkatli eylerim. İbn Abbas nakleder, peygamberlerden biri Tanrı Teala'ya dedi ki, ey Rabbim, bir mümin kul sana itaat eder ve günahtan sakınır. Dünyayı niçin ondan ırak edip onun başına belalar getirirsin? Bir kafir sana itaat etmez, günah da işler, ona dünyayı verirsin ve belanı ondan giderirsin. Hak Teala Hazretleri buyurdu, kul benim kulumdur, bela da benimdir. Mümin kul günah işler, günahlarına kefaret olsun diye dünyada rızkını azaltır ve ona belalar veririm. Bana ulaşınca da ona kötülükleri için azap ederim. İbn Abbas şöyle demiştir. Yahudiler Peygamber Efendimiz'e Rad nedir diye sordular. Peygamber bir melektir. Bulutlarla vazifelidir. Elinde ateşten bir kamçı vardır. O kamçı ile bulutları sürer, işitilen ses o kamçının sesidir buyurdu. Enerji yani şimşek ve yıldırım Allah'ın bir meleği gibidirler. Rad bir meleğin adıdır. Bulutları sürer, işitilen ses onun sesidir. Hak Teala Hazretleri, eğer benim kullarım bana itaat etselerdi, gece yağmur yağdırırdım, gündüz de gün doğardı. Kimse Rad'ın sesini duymazdı buyururdu. Rahmet de lazım ya, onun için şimşek, bulutun ağlaması gerekiyor. Ona diyor onu yumuşak kılarım. Mümin kulumun, bir kavmin, bir topluluğun yerinde geceyi yağdırırım, Onlar uykudadırlar. Hiç korku nedir görmezler. Sabah onlar kalktığında da güneşi doğdururum diyor. Yani onlara güzellik yaparım. Bazen öyle olur değil mi? Sabah kalkarız. Aa, güneş doğurlu ama yer taraf sırılsıklam. Gece yağdırmış. O sevdiği kuluna. Ama sevdiği kuluna da bela verir miymiş? Verirmiş. Musibet verir miymiş? Verirmiş. Neden? Eğer varsa eksiklikleri tamamlayacak. Yoksa ecrini, mükafatını yükseltecek. Ne yapacak ona? Şimdi insan sevdiğinden gelene razı olmaz mı? Razı olur değil mi? İyi, iyi gibi de gelse, ona göre kötü gibi de gelse sevdiğinden gelmiştir. Ne gelirse hoştur diyebilir yani. O vesileyle Allah'ın hoşnutluğunu kazanır. Bela ne cihette olabilir? Maddi olabilir, manevi de olabilir. Yani bazen beden rahatsızlıklar da olur, hastalık da olabilir yani. İsyan ederseniz bela olur. Eğer hamd ederseniz, şükrederseniz o imtihan olur. Onun karşılığında da Rabbim bize ne verir? Mükafat verir. Niye? Kulum benden gelene razı oldu. Ben de onun yaptıklarından razı olurum der yani. Raziye marziye var diye bizim nefis sıfatlarında. Sen razı oldun da ben senden razı olmaz mıyım der Rabbim. O da bizden ne yapar? Razı olur. Yeter ki biz ondan razı olalım. Bu genişliği yakalamak lazım. Veyahut da bu rahatlığa ermek lazım. Yani biraz böyle esnek olabilmek lazım. Çok gerilirsek kırarız. Esnek tutacağız. Yumuşak duracağız. Katı katı kalmayacağız. Yani namazlar bunun için, zikirler bunun için, sohbetler bunun için, birbirimizin yüzüne bakmak bile bunun için. İnsan kardeşinin yüzüne baktı mı neşe olur, bir ayrı bir şeye döner yani. Hele bir de sevdiği sevdiği ise, sevmediği olur muydu? Allah her şeyi sevgiden yaratmış diyorsun. Demek ki Allah sevmiş yaratmış. Sen kimsin ki onun yarattığına diyesin, kötü diyesin? O zaman haddi aşmış olursun. Ne yapacaksın? Ben evet seni sevemedim veya <laughs> senden hoşlanmıyorum ama Rabbimdensin diye de reddedemiyorum deyip bağrına basacaksın. Şimdi baklayı yemiyorum ama baklaya da demedim canım. Yiyenlere de o afiyet, Allah şifa versin inşallah. <laughs> Ama ben baklayı, kabağı yemedim ama kabak yiyene de sözüm yok ki. Buyur bol bol ye yani. Ahmet Efendi soğan yemiyor diye size soğan yemeyin mi dedi? Yok. Kütür kütür kır kır ye. Afiyet bal şeker olsun sana. Ama ben yemiyorum yani. O da, soğana da kötü demedi ama.
Karışmadı. Olsun. Rabbim yarattı yani. Esmer yarattı, kara, siyah yarattı. Ne diyeceğiniz? Bak şimdi burada ne geldi aklıma biliyor musunuz? Kara deyince bizde bir hamam böcekleri var. Onun adına ne derler? He? Halk dilinde? Bu kimin lafıdır? Neden? Fatıma anamıza laf edecek de ondan. Bak onlar yani efendim köpeğe Arap ismini niye takarlar? Arap niye beyaz demiyorsun da Arap diyorsun? Niye sarı demiyorsun? Yok, Arap'ı kötüleyecekler de ondan. Çünkü Arap'ı kötülemekteki maksatları gene Allah'ın Resulüne gidecek mesele. Ya bize ne? Biz insan başka bir şey ya. İnsanlık başka bir şey. Cenab-ı Hak bizi çok hususi ve özel yaratmış. Onun için de özel bir alan açmış bize. Bize dergah nasip etmiş. Bak bize anlayış vermiş, sevgi vermiş. Bizi bir yere cem etmiş. Trilyonlar dökseniz böyle insanları toplayamazsınız. Ha bir de yerde toplayabilirsiniz. İçki masası kurun, bak nasıl topluyorsunuz. Oyun masası kurun, eğlence masası kurun, hemen toplarsınız yani. Onun müşterisi de var, bunun müşterisi de var. Herkes kendi yoluna gidiyor. Yani kafirler, küfredenler öyle dedi değil mi? Neydi? Ya eyyühel kafirun değil mi? O kadar. Dikkat edeceksin. Bize bunları verirken bizden bunları korudu. Peki bir kavme bir zulüm geldiği zaman Allahu Teala neye bakarmış? Kavmin yaşantısına bakarmış. Bak eğer diyor ben hoşnutsuzsam senden, senin başına hoşnutsuzluk veririm diyor. O senin başına zulümkar olur diyor. Yani tabii biz şu an Filistin'e dua ediyoruz. Efendim başka mazlum milletlere dua ediyoruz falan ama bu gelirken de durup yerde gelmedi bu yani. Bunlar o milletin başına, demek ki o millet biraz gevşek tuttular işi. Yani iyi duracakları yerde durmadılar. Veya Cenab-ı Hakk'ın övgün olan bir millete arkasını döndürdüler. Yani bunlar da ayrı bir şey ama biz gene insanlığımızı yapacağız. Ne öğrenmiştik? Akrebi de kurtarmak insanlık icabıydı. Ama dostluk yapılamazdı. Dostluk yapma ama kurtar. Yani gereğin budur senin. Bizden beklenen insanlık kimsede kimsenin anladığı, anlaşılacağı gibi değil. Bak bir milleti isterseniz ihya ediyorsunuz, isterseniz de berbat ediyorsunuz. İnsanlığı Ne dedi? Bir canlı katleden bütün canlıyı katletmiş gibidir dedi. Allah Allah. Neden bugün bir cana kıyanın günahından Kabil de alıyor? Çığırını açtı çünkü. Başını ok çekti çünkü. Ve ondan sonra yapılan bütün fenalık, kötülük onun hanesine geçti. Hissesini alacak yani. Peki iyilik ne oldu bu arada? İyilik de vardı. O da Habil'e geldi bak. O da iyiliği yapmış. Neden? Bir ikram edecekmiş, en güzelini seçmiş meyvanın. Efendim kurban verecekmiş, en babacını seçmiş kurbanın. Rabbine hediye ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Sana her şeyi verene sen bir şey vereceksin. Öteki çarık çürük şeyleri toplamış, tepsiye koymuş götürmüş. Öbürü dalından tek tek koparmış, en babaşları koparmış. Bunu gönderin geriye, bunu kabul etti. Rabbim Habil'inkini kabul etti. El insaf yani. Tabii Habil'inkini kabul edecek. Ondaki samimiyet demek ki bütün herkesin kalbi onun elinin parmaklarının arasındaymış. O isterse en zalimi mükemmel bir insan yapabilir. En mükemmeli de en zalim bir insan, kötü insan yapabilir. Neye bakıyor? İstidada bakıyor, yaşantıya bakıyor, hale bakıyor. O zaman halini değiştir. Yaşantını gözden geçir, muhasebe yap. Hani buyururdu mübarek bize, derdi ki ölmeden evvel nefislerinizi muhasebe çekin. Herkes kendini muhasebe yapsın. Şu an nefes alıp veriyor musun? Veriyorsun. Elinde bir imkan var, fırsat var. Kendini muhasebe yap. Yapmadıklarını, yapamadıklarını, yapman gerekenlerin hepsini ortaya dök. Bir yerinden de başla. Yükün altında da kalma ha. Çünkü çok bunları böyle hep hesap ederseniz bu sefer ağır gelir, hepsini koyuverirsiniz, hiçbir şey yapmazsınız. İşin ucundan başlamak lazım. Neresini tutarsan tut, bir yerinden başla. Allah Celle Celaluhu ne yapar sana? Yardımcı ve olur, güç olur, kuvvet olur. İşte sevdiklerini sana eş eder. Bak bir yerde takılıyoruz, hemen geliyor bir kardeş, bir omuz vuruyor bize, o takınağımızı geçiriyor. Güzel bir laf söylüyor. Bütün ufukan mı diyoruz, afakan mı diyoruz neyse, onlar bir anda dağılıveriyor. Bir tebessüm ediyor, bir gülüyor, bir nükteli bir şey söylüyor. Ulan nereden geldin ya? Yani problemsiz insan olur mu? Var mı problemsiz insan? İnsan olmaz ki problem olmazsa. Problemler insan için. Ve o olgun insanlar, erdemli insanlar problemi çözebilen insanlardır.
O zaman çözüme bakacaksınız. O ne diyordu Bahri Efendim? Matematik nasıl? Ne alaka? Hakikaten ya. Matematik nasıl diyordu değil mi? Ne alaka? Ne yapacağız matematiği biz? Meğer problem varmış. Ya onun kareköküne kadar ineceksin. Matematik varmış. He? Fonksiyonlarına kadar ineceksin onun. Vay anasına be. Matematik. Be efendim sen neymişsin ya? Biz seni bilememişiz ki hakkıyla. Sen içeriden de demişsin, dışarıdan da demişsin. Her yerden söylemişsin bize. Biz anlayamamışız bunu. Çözememişiz yani. İki şeyi bir araya getirmekten bile aciz olmuşuz. Önümüze koymuşsun bizim doneleri. Aslında biz onları birleştirseydik bulacaktık seni. Erecektik hakikatine. Nerede? İşte aynaya baktığında gördüğünde yani. O kadar uzakta da değilmiş yani. <laughs> Değil mi? Her ne ararsan kendindeymiş ya. Öyle bu kadar yakınmış yani. Düşünsene kendinde hakkı bulan. Allah Allah. Mecaz bir söz ama işin hakikatine baktığınızda o zaman Allahu Teala'nın bütün vasıflarıyla vasıflanıp hareket eden olur ya. Evet, o dedi ki eğer benim kullarım bana itaat etselerdi gece yağmur yağdırırdım, gündüz de gün doğardı. Onlar işinden gücünden geri kalmazdı yani. Herkes işini gücünü görürdü, rahmetimden de istifade ederlerdi. Bir yiğit tövbe ettiği zaman Hak Teala şöyle buyurur. Ey benim meleklerim! O yiğit benim için arzusunu terk etti. O benim katımda bazı meleklerim gibidir. Bir kimse pir olsa, yani ihtiyarlasa, Hak Teala sabah ve akşam yüzüne nazar eder ve ey ihtiyar, yaşın çok ilerledi, kemiklerin zayıfladı, bana gelmen yaklaştı, benden utan. Ben sana azap etmeye senin aksakalından utanırım. Sen de aksakalında günah işlemeye benden utan buyurdu. Vay anasına ya. Yani gerçekten kul olan Allah'ı bilmek lazım ha. He? Değil mi? Allah kulmuş ya meğersem. Yani biz zannettik ki yani öyle dedi ya bir gün. Ya şeyh istemişler Allah'tan dedi. İn aşağıdan götür götüreceğin kimi varsa götür dedi. Kardeşim derviş isteseler işimiz zordu. Bizim gitmemiz lazımdı. Meğer şeyh olan derviş, ilah olan kul. Amade, bize amade. Yani bizim için, hep bizim için, her şey bizim için konmuş.
İbn Abbas nakletmiştir. Bir gün Resulullah Ümmü Seleme'nin evinde oturuyordu. Ben Resulü görmeye gittim. Hazreti Ali ile oturduğunu gördüm. Hazreti Bilal geldi. Resulullah ağladı. Biz de beraber ağladık. Hazreti Ali, ey Allah'ın Resulü, niçin ağlıyorsun diye sordu. Resulullah, eğer benim ümmetim müezzinlerinin ne dediklerini bilseler, işittikleri zaman asla yerlerinde duramazlar, mescide gelirlerdi buyurdu. Hazreti Ali, ey Allah'ın Resulü, müezzinler ne derler dedi. Resulullah buyurdu, müezzin Allahu Ekber dese, Hak Teala Hazretleri namaz farzdır. Ey dünya işiyle meşgul olanlar, işlerinizi bırakın, namaza gelin. Müezzin eşhedü en la ilahe illallah dese, Cenab-ı Hak gökler ve yerler tanıklık etti ki ben bu kelimeyi seçtim. Müezzin eşhedü enne Muhammeden Resulullah dese, Allahu Teala nebiler ve rasuller tanıklık verirler ki Muhammed son peygamberdir sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Müezzin hayale selah dese, Hak Teala şeriatı yani dini Hak Teala kurdu. Siz de onu ayakta tutun buyurdu. Dinin direği namazdı ya, oraya bağlıyor işi. Yani dinin direği namaz derken boşuna söylemiyor bize. Demek ki biz namazı terk ettiğimizde dinimizi yıktık. Eğer dinimizi yıkarsak Allah da gök kubbeyi başımıza yıkar. Yıkıyor işte bak, hepsinin ne evi kaldı ne damı kaldı. İbrettir hep, yatan kurttur bunlar. Unutmayın. Önümüze yatırılmış kurtlar gibidir bunlar. Uyanmak lazım yani. Müezzin Allahu Ekber dese Allahu Teala işiniz size haram oldu buyurur. İkinci son tekbirde. Müezzin la ilahe illallah dese Hak Teala Hazretleri bu emaneti yerler ve gökler yüklenmediler. Siz kabul ettiniz. Öyleyse ey kullarım durun namazı kılın buyurdu. Ölüm meleği ile ilgili bölüm. Var değil mi vaktimiz daha? Hı? Demek ki namaz önce geliyor. Yani namaz kılmak için ihvan olmak gerekmiyor. Namaz bizim önce emrimiz yani. Biz namazı ihvan olmasak da kılmamız gerekiyormuş. Tabi namaz Zahir olan meselelere göre kılıyorduk. Ama ihvan olunca biz namazı köklü bir yere bağladık. Yani sarsılmaz bir Kabe'miz oldu. Kıblemiz oldu. Yani sadece taştan bir yapıt olmadı yani. Öyle bir yapıt oldu ki bize son nefesimize kadar rehber olacak. Onun için dedi ki kıblem sende, Kabe'm sensin. Ve arkasına ilave etti, dedi ki kamu mahlukata cansın efendim. Bütün mahlukata. Kıblem sensin, Kabe'm sensin ve kamu mahlukata cansın sen. Peki kamu mahlukata cansın derken kamu mahlukatta incittiğin bir can kimin canıymış? Üzdüğün bir insan, kırdığın bir insan, he? Kahrettirdiğin birisi kimmiş? İyi analiz yapmak lazım. Çok iyi dinlemek lazım. Ve güzel bir yere oturtturmak lazım. Biz eğer nefsimizde kendimize dönüp bununla meşgul olduğumuzda meşguliyet başka yerde bulamayız. O zaman ya falancı bana batıyor demezsiniz. Eğer bana bir şey batıyorsa ben batıyorum. Kendim batıyorum bana. Ben filancıyı geçemedim diyemezsiniz. Eğer geçemediğiniz bir yer varsa o sensin. İşte onun için geldik biz buraya. Niye geldik biz buraya? Ne okuduk beyitte? Ayar olmaya geldik diyorduk, değil mi? Niçin ayar olmaya geldik? Neye ayar yaparlar? Bozulan ayar olur, değil mi? Araba balansa gidiyor. Niye gidiyor? Kafası gözü devre gidiyor. Tekerler sağa sola saldırıyor. Aynı bizim gibi arabada. Sen de atlıyorsun ya sağa sola. Geçiyorsun ya alanı. Sınır şeridi bırakıyorsun ya. Araba da öyle yapıyor. Balansı bozulmuş. Ayar lazım. Ustaya götürüyorsun. Dükkanı alıyor. Kaldırıyor havaya. Başlıyor çekişlemeye. Başlıyor sıkıştırmaya. Dersen ki vurma bana. Elleme beni. Dokunma bana. Ayar yapacağım seni. Nasıl yapacağım? Ustaya diyebilir mi o rotlar bilmem neler, dokunma bana, yapma bana. İşte aynı rot gibi olacak. Hani dedik ya mürşidin önünde mevta gibi, gassalın önündeki mevta gibi olacaksın sözünü söylediler ya, millet yanlış anlıyor hep.
O zaman göster bakayım. Mevta olduğunu göster. Hiç ölü dedi mi adama soğuk dökme üşürüm diye? Ya niye sıcak döküyorsun, yakarsın beni dedi mi? Sıcak da döksen sesi çıkmadı, soğuk da döksen sesi çıkmadı. Köpüklesen de yüzünü gözünü, ya gözüme köpük kaçar demedi. Bak, dikkat etmek lazım. O zaman buraya dikkat etmek lazım. Evet, ölüm meleği ile ilgili bölümü inşallah bir dahaki dersimizde zikrederiz. Sadakallahu lezim. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Amin ya Rabbi. Çok şükür.